Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir dolanıyordum Twitter, Telegram derken baktım ki e, özellikle TikTok'ta yani herkes ezbere konuşuyor. Gerçekten bu kripto piyasalar hakkında pek de insanlarda bilgi olmadığını ve her şeyi ezbere konuştuklarını gördüm. Öncelikle son yani bu hafta içerisinde piyasaya insanlar kendi realdeki paralarını stable coin'e çevirdiklerini ben bizzat şahit oldum. Yani bunları görmemiz gerekiyor. Öncelikle piyasaya para girip girmediğini buradan yorumlayabiliriz. Ama gördüğüm kadarıyla herkes ezbere konuşuyor. İşte U S D T şu kadar dominansı, Ethereum, işte Bitcoin'e vesaire vesaire derken birçok şey. Unuttukları bir şey var. Ve bazı tanınmış insanlar da hani şöyle diyorlar. Ben piyasaya hala güvenmiyorum. Zaten piyasaya sen güvendiğinde bu piyasa çöküyor. Onun için senin piyasaya güvenmene ihtiyaç yok. Önemli olan insanların neyi satın alıp neyi ne zaman satması gerektiğini bilmesi. Bilgiye ihtiyaç. Yani insanların bilgiye ihtiyacı var. Anlayabilmeye ihtiyacı var. Blockchain'in ne olduğunu, Bitcoin'in gerçekten insanlık için neler getireceğini. Yani birçok biliyorsunuz proje var. Özellikle de bu projelere de değinmek istiyorum bugün. Yani Atom, Atom'dan bahsediyorum, Injective'den bahsettim, Solana'dan bahsettim, yapay zeka projelerinden, I S O yirmi bin yirmi iki, GameFi, Metaverse, bunlar çok önemli şeyler ve bunların her birinin farklı farklı özellikleri ve ayrıcalıkları var. Ama e, insanlar şey üzerinden yorum yapıyor. Hani yeteri kadar yatırımcı gelmedi. Ya zaten yeteri kadar yatırımcı gelse Bitcoin alır başını gider. Biz zaten yeteri kadar yatırımcı gelmeden biz dipten tutup üstten vurmamız lazım. Bizim amacımız bu. Yoksa herkes yapıyor bunu. Şimdi gelelim asıl konuya arkadaşlar. Öncelikle bu Twitter'da e, şu an gene başladılar. Influencer, fenomen gibi takılan birçok insan var. Özellikle reklam satın almış olduğu kripto para birimlerinin işte çok ucuz, bilmem çok şuralara yüz x, elli x potansiyeli var vesaire muhabbetleri. Yani reklam almışlar. Piyasa değerlerine baktığınız zaman geçen gün geldi. Adam piyasa değeri üç K, bak üç bin dolar piyasa değeri, bunun üç yüz milyon dolara gideceğini ve bilmem kaç x yapacağını söylüyor. Yani reklam satın almışsın ama insanların da canını yakacak. Muhtemelen veya kendisi de dipten aldı, milletin kafasına vuracak. Lütfen bu tür şeylerden uzak durun. Ve bu hi-fi FOMO'lanmış kripto para birimlerinden de uzak durun. Yapmanız gereken en önemli ve doğal bir şey var arkadaşlar. Bir şey ucuz iken satın alınır, pahalı iken satılır. Şu an satılması mı gerekiyor? Bu şu şekilde söyleyeyim. Eğer ana paramı alayım, kafam rahat olsun, piyasa öyle hareket etsin istiyorsan yapabileceğin tek bir hamle var. Şu an zaten bir ay içerisinde baktığımızda bu major coin ve altcoin statüde, yani bir projesi sağlam olan kripto para birimleri var. Onlar en düşük yüzde elli, maksimumda yüzde yüz yaptı. Eğer sen dipten aldıysan veya geçen ay aldıysan, yani bugünden bir ay önce satın aldıysan ana paranı çekip içerideki karınla devam edebilirsin.
Veya insanlar tarafından fark edilmemiş projelere yönelebilirsin. Zaten sen orada ne yaptın? Ana paranı kurtardın. İçeride karla bırak onu kalsın. Giderse gider. Artık ne var elinde? Ana param var. Şimdi tekrardan kripto para birimi bulman lazım. Projesi sağlam, insanlar tarafından fark edilmemiş. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bana birçok soru geliyor mesela. Ne satın alınır şu an? Ya şu an riskli. Niye riskli? Çünkü bir ay içerisinde bir yüzde yüze yakın bir artışlar var bazı kripto para birimlerinde. Acaba bir düzeltme gelebilir mi? Şimdi geçen hafta, yani geçen günlerde bir düzeltme gördük. Bu düzeltme değildi aslında. Bana göre bir çırpma yaptılar. Yani dört yüz kırk beş yüz milyon dolara yakın bir tasfiye gerçekleştirildi. Şimdi bunu yapmaları şart. Niye? Çünkü Bitcoin sürekli yükseldiğinde insanlar altta üç x, beş x ki ben görüyorum bunları, on x yapan insanlar ne yapıyor? Ellemiyor. Şimdi bunları bir korkutması lazım. Bunları bir çıkarması lazım. Bunları bir kaçması lazım. Daha sonra devam edecektir. Şimdi benim ilk görüm şu. kırk bir bin ile kırk üç bin arası bir düzeltme gelebilir. Tabii ki bunu ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Şu an tabii bir e, stabilize bağlamaya çalışıyor. Burada yer yaparsa çok iyi. Neye bakmamız lazım burada? Piyasa değeri. Size bir şey söylemiştim canlı yayında. Ne dedim? Piyasa değeri ne zaman bir trilyon dört yüz milyar dolar ile bir trilyon beş yüz milyar dolar arasına gelir ise Bitcoin'de tekrar yükselişin geleceğini görebiliriz. Aynı zamanda Bitcoin'de yükselişin sebebi ne? İnsanlar bunu söylüyor. Ya hocam bir şey yok, yüksel. Ya bir şey olmaz olur mu? Bitcoin E T F başvurular var. Bunlar çok önemli şeyler. Bakın dışarıdaki insanlar eğer bu Bitcoin E T F başvuruları Ocak ayına kadar uzanacağı söyleniyor ama belki bu son bir hafta iki hafta içerisinde de bir sonuca varabiliriz. Fakat burada en önemli şey ne biliyor musunuz? Ya bu kadar büyük şirketler bu işe giriyor ise diğer yatırımcı, yani küçük yatırımcılar da güven kazanır. Haliyle devasa boyutlarda markete para girişi olur. Bu da çok iyi olur. Yani bu da piyasanın fiyatların yükseleceği anlamına gelir. Tabii hepsi mi yükselecek? Tabii ki hepsi yükselmeyecek. Ne satın aldığınız tekrardan söylüyorum çok önemli. Şimdi burada birçok kripto para biriminden bahsedilebilir. Birçok şeyden bahsedebilirim. Bahsettiklerim de zaten aldı başını gitti. Bunu hepiniz de biliyorsunuz. Zaten diğer videolarımda izlemeden beni izlemeyin. Diğer videoları izlediğinizde anlarsınız ne demek istediğimi. Ama lütfen Twitter'da, TikTok'ta vesaire orada burada yanıltıcı bilgilerden uzak durun. Aa bu böyle dedi oldu, bu böyle de değil. Değil abi, öyle olmuyor. En güzeli nedir biliyor musun? Kendin kullanmalısın. Başkasının seni yönlendirmesine müsaade etme. Başkasının sana yatırım tavsiyesi vermesine de müsaade etme. Çünkü para onun cebinde değil, para senin cebinde. Senin cebindeki para gittiğinde ona bir zararı yok. Ama sana zararı var. Onun için en güzeli nedir? Onun bunun bilgisiyle değil, en güzeli kendimiz araştırmamız ve ona göre yatırım yapmamız gerekiyor. Şimdilik e, Bu kadarla bahsedeceğim. Evet, Bitcoin ne olacak? O kadar <laughs> konuştuk. Ben Bitcoin'in şu an bir stabilize bağlayıp piyasaya para girişi, yani bir nokta dört trilyon ve bir nokta beş trilyondan sonra tekrardan bir yükselişin geleceğini öngörüyorum. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değil. Sonuçta ben de bir yatırımcıyım. Ben buna göre hareket ediyorum. Ama dikkat edilmesi en önemli konulardan bir tanesi ise piyasa değeri düşük olan, projesi olan, maksimum arz, toplam arz ve dolaşımlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve aynı zamanda gerekiyorsa bir projeyi satın almadan önce, yatırım yapmadan önce açık kaynak kodlarını incelememiz lazım. White paper'ını incelememiz lazım. Light paper'ını incelememiz lazım. Hangi yani hangi cüzdana ne kadar aktarıldığına kadar eğer izlemek istiyorsanız hangi sözleşme ağından çıktığına ve o sözleşme ağında da onu kontrol etmeniz gerekiyor. Yani ben yatırımlarımı bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde de genelde sağlıklı olarak kazanıyorum. Yani bu kazanıyorum deyince aa ulan bu adam sürekli kazanıyor mu? Hayır tabii ki. Çünkü ben dipten topladım. Bekliyorum, sırayla yükseliyor. Satmıyorum çünkü ben bir spot yatırımcıyım. Vadeliye de şu sıralar takıldık. Vurgun da yapıyoruz ama tabii ki vadeli çok riskli. Ve şu konuya da gelmek istiyorum. Yani dileyenler tabii ki. Ee, M X C Global borsası biliyorsunuz yeni gelen Türk kullanıcılarına yirmi dolar veriyor arkadaşlar. Yani bunun için profildeki linke tıklayıp üye olabilirsiniz. Şimdi M X C neden M X C? Bu adam sürekli her videoda bundan bahsediyor. Buna da geleyim. Spot işlemlerde ücret almıyor. Vadeli işlemlerde ise dünyanın en düşük işlem ücretini alıyor. Bunu Telegram'da insanlara da gösterdim bakın. Yani bu borsanın aldığı bu kadar, bu borsanın aldığı bu kadar diye. Arada on kata kadar şey var, fark var. Yani onun için profildeki linke tıklayarak M X C Global borsasına üye olabilir. En azından doğrulama yaptıktan sonra hesabınıza gelen yirmi dolarla, yani karşılıksız bir yirmi dolarla vadeli de kendinizi test edebilirsiniz. Böyle bir durum da var. Tabii ki bu söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi, e, değildir arkadaşlar. Bunlar sadece bilgilendirmek amaçlı. M X C'ye de kullanmak veya kullanmamak sizin elinizde. Ama ben kullanıcı dostu olduğum için dört yıldır M X C'yi kullanıyorum. Bu yandan da sıkıntı yok. Bana göndermiş olduğu airdroplar <laughs> benim için yeterli. Zaten spot yatırımlarım orada. Şimdilik görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Lütfen yatırımlarınızı kendiniz yapın. Ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Sadece araştırın. Google diye bir şey var. YouTube'da, Twitter'da, tekrardan TikTok'ta, orada burada görmüş olduğunuz o fenomen, şu influencer vesaire derken onların yatırım yapmış olduğu şeylere yatırım yapmak zorunda değilsiniz. En azından yazdıysa dahi bir araştırın, ona göre hareket edin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.